Yağmurlu bir Sivas gününden herkese merhaba. Bugün sizlerle Sivasspor maçına gidiyoruz. İnsanlar maça niye gelmiyor? Anadolu'da insanlar neden takımlarına destek vermiyor? Bununla ilgili gazetecilere soru soracağız. Sivasspor'da Boluspor'la karşılaşıyor. İnşallah galip gelir. Üst sıralara doğru çıkar. En azından ilk yarıyı iyi bir noktada kapatır. Maça gidiyorsanız eğer özellikle bu aylarda sımsıkı giyeceksiniz. Alttan içliğinizi, kazaklarınızı, berenizi, montunuzu sağlam giyeceksiniz. Yoksa üşütüp hasta olursunuz.
Ben bir sıfıra bile razıyım.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir grup var. Onun dışında da pek taraftar da yok.
Rahmetli baban Fikret Ünsal Usta'nın zamanında böyle bir şey yoktu. Ve çıkıp her konuyu dillendiriyordu, kamuoyunu bilgilendiriyordu.
Sivas kesinlikle bir spor şehri değil. Bunu kabullenmemiz lazım.
İnsanların oluşturduğu topluluklar artık şehirlerinin ya da tuttukları takımlara bir sevda, bir aşk, bir dava olarak bakmıyorlar.
Avrupa'da herkes kendi şehrin takımını tutuyor ama burada maalesef böyle bir eksiklik var. Bu yıllardır yerleşmiş.
Hocam yine Sivasspor maçında beraberiz.
Evet efendim.
Hocam kim? İsmail Dursun, tanımayanlar için eski hakem.
Teşekkürler.
Sivas'ın spor camiasının en önemli isimlerinden birisi.
Rica ederim efendim.
Hocam ilk soruyu sana sorayım.
Tamam, buyur.
Anadolu kulüplerinin taraftarları neden bu yeni yapılan statlara gidip maçları izlemiyorlar, takımlarına destek vermiyorlar?
Anadolu kulüpleri genelde ekonomik sorunlarıyla boğuşan ve bazen de zaman zaman idari mekanizmaların taraftar arasındaki kopukluğundan kaynaklanan bir sorun yaşanıyor. Birincisi bu.
Yani yönetimle taraftar arasındaki kopukluk diyorsun.
Taraftar arasında kopukluk var. Bu idari mekanizmadan. Hükümetin uyguladığı ekonomik politikalara gelince, yani siyasi anlamda söylemiyorum, bu da Anadolu kulüplerini büyük ölçüde, büyük oranda etkileyebiliyor. Dolayısıyla orada yönetime gelenlerin, buraya örnek veriyorum, genelleme yapacak olursam, birçoğu sporun bilimini almamış, sade parası olan, Bu işin uzmanlık alanı olmayan insanlardan ekip kuruluyor olunca burada sorunlar başlıyor.
Toplum psikolojisini bilmeyen insanlardan.
Tabii. Dolayısıyla spor birikimi olmayan, konularda uzman olmayan insanlar orada yönetim kademesinde görev alınca taraftarla kulüp arasında, yönetim arasında ve dolayısıyla teknik mekanizma arasında kopukluklar meydana geliyor. Bunlardan biri de Sivasspor olabilir. Başka bir kulüp olur. Sivasspor'da var mı bu sorunlar? Var elbette tabii.
Ya tabii ki var. Başkan hoca gibi istifa edip gitti.
Sen ya şimdi oraya geleceğim.
Hiç antrenör gibi.
Oraya geleceğim. Siz mesela belli konulara nokta atış yapıyorsunuz, dillendiriyorsunuz. Sağ ol, teşekkür ederim. Bunlardan biri de Sivasspor tabii dolayısıyla. Yönetim değişikliği, antrenör değişikliği sık sık o takımlarda başarıyı engelleyen kıstaslardan biri diyeyim ben.
Işıklar gitmiş hocam.
Evet, aynen kontrolü geçeceğiz.
Geç geç. Ne yapıyorsun lan? Allah sana belediye otobüsü işte.
Yani
Işık gidince böyle. Şehir niye kopuk hocam?
ha işte oraya geleceğim, oraya geleceğim.
Ekonomiden dolayı mı? Ya ekonominin stresi mi var insanlarda?
Şehir niye kopuk, oraya geleceğim ben.
Ya da yıllardır mı böyle Sivasspor?
Ha. Niye geliyor? Yok son mesela rahmetlik, rahmetlik baban Fikret Ünsal Usta'nın zamanında böyle bir şey yoktu.
Özellikle Sivasspor ya.
Ve çıkıp her konuyu dillendiriyordu, kamuoyunu bilgilendiriyordu. Bu tür konuların üzerine gidilebiliyordu.
Kamuoyu konulara meraklanıyordu, heyecanlanıyordu.
Yani tabii, tabii mesela mesela bir Kayseri Erciyes Sivasspor müsabakası vardı orada. Bir hakem hatası var, kural hatası vardı orada. Dolayısıyla ne yaptı? Bana dedi ki hocam böyle böyle bir konu var. Biz bütün ulusal medyayı toplayacağız Sivasspor olarak. Siz bu konuda bilgilendirme yapar mısınız? Briefing anlamında tamam dedik. Ve dolayısıyla onu yaptık, uygulandı ve neticede alındı burada. Şimdi bu konular çok önemli. Sivasspor'da burada ehil ve uzman kişileri medya sorumlusu olarak göreve getirir, bilgilendirirse umarım böyle teknik hatalar olmaz.
Yani sen şunu diyorsun.
Dolayısıyla, dolayısıyla şehir niye kopuk? Taraftar <clears throat> neticeye tribünlere gelir. Taraftar yıldız oyuncu varsa, takımda sürükleyici unsurlar varsa yönetimsel anlamda, teknik anlamda tribünlere taraftar gelir. Başka türlü gelmez.
Ya ama şu anda yıldız oyuncu getirebilme imkanları yok. Ben onu demiyorum hocam.
Yok. Şu aşamada yok. Bu ekonomik yok.
Şu, şunu söylüyor. Sen şunu söylüyorsun benim anladığım. Bir takımı yöneten yöneticiler taraftardan ne kadar kopuk olursa, bilgilendirme konusunda ne kadar eksik olursa ve insanları bu olayın içine ne kadar dahil etmez, dışında tutarsa stadyum boş kalır diyorsun.
Tabii ki. Ve o taraftarın beyninde de karamsarlık hakim olur.
Değil mi?
Taraftar ne yapar? Tribünlere gelmez. Siz sahada, ben geçenki makalemde de söyledim, ben yazdım. Siz sahada ses olmazsanız taraftar tribünde sana nefes olmaz.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir grup var. Onun dışında da pek taraftar da yok. İşte yıllardır söylüyoruz. Bizim Sivas'ta şu var. Önce takım iyi oynasın diyor. Ondan sonra gelelim diyor. Halbuki futbolda bunu tam tersidir. Sen geleceksin, taraftar olarak destek vereceksin. Ondan sonra takımdan başarı bekleyeceksin. Bizde gelmeden e, başarı bekleniyor. Maalesef böyle de bir çelişki var. Anadolu'da Süper Lig'de oynayan ender takımlardan biriydik. Süper Lig'deyken bile aynı serzenişlerde bulunuyorduk. Ee, yani gelin bir maça diyorduk. Tamam, takımda hakikaten az önce de söyledim. E, kalite olarak üst düzeyde değiliz. Çok eksikliklerimiz var. Şampiyon oynayacak bir takımımız var diyemiyoruz. Bunlar tamam. Ama sen önce bir gel. Bir, yani o kadar örnekleri var ki. Şimdi bakın, bu mantığa göre Bursaspor maçına hiç kimsenin gelmemesi lazım. Niye Bursaspor Süper Lig'de şampiyon olmuş? Şu anda ikinci ligde, üçüncü ligde ama adam kırk bin kişiyi oynuyor. Diyor ki benim için arma önemli. Bizim, biz de Ahmet'e kızarız, kaleciye kızarız, Mehmet'e kızarız, maça gelmeyiz. Yok koltuklar toz deriz, daha bu stada gelmem deriz. E böyle de bir taraftar profilimiz var. Şehir olarak futbol kenti olamıyoruz maalesef.
Duayen gazetecilerden birisin abi. Yani bu memleketteki en eski gazetecilerden birisi.
kırk yedi yıl oldu.
Türkiye'de ve dünya genelinde de hatta görmediğin stadyum, taraftar, takım kalmadı diyebiliriz.
Evet, doğru, evet.
Yani Sivas'ta bizim veda iftarlarımızdan birisi.
Evet.
Anadolu takımlarının taraftarları neden maça gelmiyor abi? Stadlar boş.
Şimdi aslında çok önemli bir teşhis. Daha doğrusu bu hastalığa bir çözüm bulmak lazım. Şunu söylememiz lazım. Sivas kesinlikle bir spor şehri değil. Bunu kabullenmemiz lazım. Yani spor şehri olmamız için, taraftarın takımına sahip çıkması için bir Trabzon örneği, Kocaeli örneği, Sakarya örneğini, Bursa örneğini. Bakın Bursaspor ikinci ligde her maçın otuz bin kişi katılıyor. Hiçbir bahanenin ardına sığmadan taraftar geliyor, takımını destekliyor. Bizdeki şey çok bahane. İlk başladığı zaman hatırlayın, siz de beraberdik. E, stadyum şehre uzak. Birinci bahanemiz buydu. İkinci bahanemiz Passolig'ti. Üçüncü bahanemiz yönetim taraftara sahip çıkmıyor oldu. Velhasıl hep türlü bahanelerin arkasına sığındık. Aslında biz taraftarı arayarak bir özlem gidermeyi düşünüyorduk ama biz taraftara sahip çıkamadık. Biz seyirciye sahip çıktık. Ma- maalesef taraftar olgusu olmamıştı. Bu nedenle de şu an itibarıyla bakın yirmi yedi bin beş yüz elli sekiz kişilik stadyum saydığınız zaman En az, en fazla üç bin kişi tane taraftar var. Peki sanal alemde klavye kahramanlığı yapanlar, yani yapanlar nerede?
Çok, o çok fazla.
Sivasspor sevgisi had safhada diyenler, Sivasspor'u her şeyden üstün görüyorum diyenler nerede? Maalesef stadyumda yok. Demek ki Sivasspor'un gerçek taraftarı üç bin kişi. Kimse kimseyi kandırmasın, ben de kandırmayayım. kırk yedi yıllık basın hayatımda şunu gördüm ki Sivasspor taraftarı cefakardır, vefakardır. Bu kabul görür her zaman için. Takımı kötü olduğu zaman destek verir iyileştirmesi için ama şu an itibariyle bizim taraftarımız yok. Bu bir. İkincisi de her türlü bahane söylüyoruz. Mesela bir Covid yaşadık. Covid'le birlikte taraftar olgusunu kaybettik diye. Aslında böyle bir şey de yok. Taraftarın takıma sahip çıkması, takımın ta- taraftara sahip çıkması gerekiyor. Neden? Sivasspor yönetiminin Sivassporlu futbolcularla birlikte sosyal sorumluluk projelerine yer el atması gerekiyor. Taraftarla birlikte şehirle bütünleşmesi gerekiyor.
İşte o da ayrı bir soru abi aslında. Yani takımların yönetimleri taraftarlardan kopuk mu? Yani kendi içlerinde kapalı kapılar ardında mı yaşıyorlar olayları?
Çok kopuk. Şimdi şu var. Yönetimci, yönetim farklı, idarecilik farklı. Yönetmek çok farklı. Hani derler ya, liderle idarecilik arasındaki fark nedir? Lider ön plandadır. Arkasında çok iyi bir ekip vardır. Çalışma arkadaşları vardır. Bu çalışma arkadaşları birlikte arkasına bakmadan gider. Ama bizde böyle bir olay yok. Biz şu anda idareciyiz. Günü kurtarmanın peşindeyiz. Şu anda idarecilik vasfıyla birlikte idare ediyoruz. Her şeyi idare etmeye başlıyoruz. Ama bu çok yanlış. Bugün taraftar olgusu olmayan takımlar kaybetmeye mahkumdur. Açık ve net olarak söylemek gerekiyorsa. Sivasspor bunlardan bir tanesine namzet. Bu nedenle vakit geçirmeden taraftar olgusunu daha ön plana tutmamız lazım. Ben yönetimin yerinde olsam, şu anda yönetimde bir boşluk var. Tamam, kabul ediyoruz ama yeni seçilecek yönetimle birlikte şunu yaparım. Hiç değilse bir proje yaparım. Bu proje doğrultusunda taraftarların neden maça gelmediklerini ön plana tutarım. Nedir? Bilet fiyatları mıdır? Nedir? İşte ulaşımda bir sıkıntım vardır. Yönetimsel bir sıkıntım vardır. Taraftar açısından, takım açısından bir yönde. Bunu bir masaya yatırırım. Bu hastalığı ortadan kaldırmak için gerekirse ameliyat da yaparım ama temizlerim bu cerahatı. Ve sonrasında da taraftarla takımı, takımla şehri bütünleştirmenin yollarını ararım. Bunu biz yapmadığımız müddetçe biz maalesef her türlü platformda, her zaman, her yerde konuştuğumuz olay şu olur. Tak, taraftar Sivasspor'a sahip çıkmıyor. Tamam, çok güzel. Peki, evet.
Zaten fix bir bahane var ya abi. Memleket sahipsiz. Sen sahipsiz.
Taraftara sahip çıkan kim var? Bir de onu soruyorlar. Hani derler ya, büyük fotoğrafa bakmak lazım. Büyük fotoğrafa bakıp da ona göre hareket etmek lazım. Ama biz buna da bakmıyoruz. Sadece kendimize göre, kendi içimiz içerisinde hep türlü kurallar koyuyoruz. Büyük fotoğrafa bakacaksın. Bir ikincisi de iğneyi önce kendimize batır diye bir Anadolu tabiri var, biliyor musun?
Evet.
Düşüneceğiz. Aynaya baktığımız zaman, iğneyi batırdığımız zaman diyeceğiz ki acaba biz nerede yanlış yapıyoruz? Bu yanlışı bulduğumuz zaman her şeyi çözeriz. Destek yok. Şu anda kendi yağıyla kavrulmanın çabasında.
Ya başkanı yani bir teknik direktör gibi istifa edip giden bir takım var şu anda.
Ya çok acı bir şey. Yani o belki de e, Türk futbol tarihinde hiç yaşanmamış bir istifadır. Nedendir, niçindir, nasıldır hiç tartışmıyorum ama böyle bir istifa şekli de yok. Yani Sayın Gökhan Karagöl, bu başkanlığa soyunduysan sonuna kadar götüreceksin. Ama böyle bir şey yapmak istemiyorsan da böyle bir bahanenin ardına sığmadan şey yapacaksın. Şunu şöyle bir şey var, rahatsızlığı varmış, e, tedavi oluyormuş. Allah can sağlığı versin, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Kesinlikle öyle şey yok. Önce sağlık.
Ama o zaman bu buna girmeyecek.
Ama şu var, sağlık önemliyse bu işin altına girmeyecektin.
Tabii.
Girdiğin zaman da bu insanların vebali günahını almayacaktın. E, bu nedenle de çok bak çok destek olmuştur. Yıllardan beri de sporun içerisinde de saygı duyuyorum ama Sivasspor'un şu ana itilmesindeki örneklerden bir tanesi de onu. Yaşanmaması gerekiyordu. Sayın Başkan bunu yapmayacaktın ama şu anda hadi o hataların arkasına da sığınmayalım ama bizim için elzem olan şu anda taraftarın Sivasspor'la bütünleşmesi. Bunu nasıl yapabiliriz için sen ben olayı değil. Bugün bakın YouTube'da yorum yapıyorsun. Bir Sivas'ın birliği beraberliği için, taraftarı olgusunu olmak için. Sadece seninle benimle olmuyor bu iş. Bir bütün olmalıyız. Benlik duygusunu bir tarafa bırakıp biz duygusuyla hareket etmemiz lazım. Her, her türlü kimliği bir tarafa bırakıp Sivasspor çatısı altında buluşmamız lazım.
Aynen. Ortak değerdir.
Ortak değeri zaten bacasız fabrika diyoruz. Bugün sizle beraber maçtayız. Yarın maçtan çıktığımız zaman hafta sonuna kadar neyi konuşacağız? Sivasspor'un galibiyetini veya Sivasspor'la ilgili yaşanan olayları yazacağız.
Aynen öyle.
Veya yaşanan şu andaki özel bir he, evet, e, penaltı olayı işte.
Yani Allah söyletti sana da zaten galip gelecek.
Türkiye'de değişik bir penaltı türü. İşte bizim Anadolu'daki şeyimiz bu. Kültürümüz bu. Bizim spor kültürümüz. Çünkü Sivasspor'dan başka konuşacak bir şeyimiz yok ki.
Aynen öyle.
Olsa ha ne derim ama yani Sivasspor Ahmet'in takımıdır, Ahmet'in yönettiği takımdır, Mehmet'in yönettiği takımdır, Kemal'in yönettiği takımdır, Yusuf'un yönettiği takımdır değil. Sivasspor Sivas'ın malıdır. Biz de Sivassporlu isek, Sivaslı isek bu takıma sahip çıkmak için ne gerekiyorsa yapmalıyız.
Vay.
Bir yanımda Ali İzgi, bir yanımda Ali Yavuz.
Evet.
Bu tar- ışık bu taraftan ters değil mi?
Evet abi.
Öyle durmayalım.
Gel, fark etmez abi.
Şöyle şöyle.
Heh.
Cama doğru, evet.
Evet abi. Taraftar maça niye gelmiyor? Anadolu kulüplerine bu kadar stat yatırımları boşa mı oldu? Neden bu şekilde bir taraftarsızlık var? Her taraf, takım, yani Anadolu tarafındaki, Doğu tarafındaki illerde takımlar neden bin kişiye, iki bin kişi oynuyor?
Ben mi başlayayım?
Sen başla abi.
Derin mevzu değil mi Ali abi? Yani bu aslında
Evet, evet.
Kısa alayım abi.
böyle ayaküstü değil, çok uzun uzun konuşmak lazım ama özetle şunu söyleyeyim ben.
Başlık çok.
Şu anda günümüz itibariyle e, taraftar dediğiniz insanların oluşturduğu topluluklar artık şehirlerinin ya da tuttukları takımlara bir sevda, bir aşk, bir dava olarak bakmıyorlar. Futbola da bütün sporlarda olduğu gibi temaşa olarak bakıyorlar.
Eğer olay temaşa ise temaşadan zevk almaları lazım. Son zamanlarda kurulan takımlarımızda zevk vermediği için önce başarı sonra taraftarlık ilkesiyle baktıkları için gelmiyorlar. Haliyle başarı olursa gelirler mi? Onu olduğu zaman göreceğiz. Olduğunda da taraftar sayımız bundan fazlaydı. Bir nevi buradan tutturabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim abi.
Evet.
Ali abi sen abi.
Tabii e, Ali Ezgi kardeşime katılıyorum. İlaveten şunu söylüyorum. Tabii geçmiş yıllara istinaden maç yayınlarının çok çok fazla olması eklenebilir. E, bugün Avrupa'dan e, birçok ülkeden maç yayınları, ülkemizden maç yayınları, e, bunların hepsi etkiliyor taraftarı. Evinde rahat sıcak seyretmek istiyor. Bir de Anadolu takımlarının kaderi büyük takımlar diye adlandırıldığımız Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş taraftarları çok çok fazla Anadolu'da.
Türkiye üçten büyükler diyebiliriz ama diyemiyoruz.
E, evet, evet.
İşte temaşa dedik ya, temaşayı onlar veriyor.
Yani e,
Niye?
Avrupa'ya baktığımız zaman abi bütün yani büyük takımların hepsi şehir takımları.
evet. Tabii.
Niye?
Avrupa'da herkes kendi şehrin takımı tutuyor ama burada maalesef böyle bir eksiklik var.
Sıkıntı var.
Bu yıllardır yerleşmiş. Ee, Sivasspor yirmi yıl Süper Lig'de oynadı ama yirmi yaşında olan çocuklar da Fenerbahçe Galatasaray'ı tutuyor. E neden? Anne babası, dedesi o yönde çalışma yaptığı için öyle. Ama tabii burada biz Sivasspor olarak kendi özelimize bakacak olursak bizim hatalarımız yok mu? Çok fazla hatalarımız var. Onlar da tabii burada saatlerce program yapmamız lazım.
Bir gün yaparız inşallah.
Yani stadyum çevre etkeni, stadyum etkeni, doğal etkenleri, yayın etkenleri, bunların hepsini başlıklar altında izleyebiliriz. Ama taraftar hiçbir bahaneye sığınmadan tribüne gelendir. Bugünkü taraftar gerçek taraftır.
Gel, hoş geldin bakalım. Gel aslanım benim. Gel abi. Hoş geldin.
Miraç Ele maçında çok ağlamıştı.
Gel.
Öyle
He cried. Şöyle gel.
All together.
Gel. Ziyaretin için. Yarın da hep beraber maçtayız zaten. Tamam.
Bir, iki, üç. Sivas. Sivas.